Selamlar, merhabalar. Evet, bu sorumuz mezuna kaldık. Ne yapalım? Mezuna kalma sürecinde nasıl ilerlemeliyiz? Bunları konuşacağız bu videoda. Ya mezuna kalmak gerçekten o kadar saygı duyduğum bir şey ki. Gerçekten çok zor. Yani kazanmaktan belki de daha zor mezuna kalmak. O sürecin psikolojisi çok zor. Dolayısıyla en çok bence burada öğrencileri bu mezuna kalma psikolojisi yıpratıyor. Abi sen ders çalışıyorsun, adam geziyor, görüyorsun üniversiteye girmiş. Ah bir de ilk yıllar ya. Takılıyor makılıyor falan, sen görüyorsun onları. Moralin bozulur. Bozulur yani. Bir de okuldan uzaksın. Okul yok. Zaten pandemi. Sen mezuna kalmışsın. Abi o zaman sen sıçtın mı? Değil. Böyle bir şey yok. Ne yapacaksın abi? O zaman sen mesela öncelikle o arkadaşlarından önce sen bir tatilini yap. Ben bunu tavsiye ederim. Önce bir tatil yapın abi. Kesinlikle bir kendinize zaman ayırın. Mezuna kaldığınıza karar verdiyseniz iş bitmiştir. Zaten o saatten sonra o kararınızı bir daha sorgulamayın sakın. Başlayın abi. Adam gibi bir tatil yapın. Tamam mı? Böyle eğlenin ya. Ders mers hiçbir şey düşünmeyin. Bir kendinize gelin. Bir gerçekten kendinize zaman ayırın. Kendinize zaman ayırdıktan sonra kendinize bir program yapmanız lazım. Zaten çoğunlukla konuları biliyorsunuzdur çünkü daha önce bir sınava girdiniz. Neye çalışmanız gerektiğini, nasıl çalışmanız gerektiğini bildiğinizi düşünüyorum. Dolayısıyla kendinize aylık ve haftalık olarak ayrı ayrı programlar yapmanız lazım burada. Ben haftalık olarak ilerlerdim. Aylık genel bir program. Mesela bu ayın sonunda atıyorum ben 9. sınıf konularını bitireceğim veya atıyorum matematiği bitireceğim. Ben tabii ki burada hibrit çalışmanızı tavsiye ediyorum. Yani biraz matematik, biraz Türkçe falan, hani nasıl isterseniz ama karıştırmak bence daha güzel. Çünkü bu sizin sıkılmanızı engeller. Ha, bazı arkadaşlarım diyor ki abi ben oturup matematiği bitireyim, sonra Türkçeyi bitireyim, sonra feni bitireyim. Hani bu şekilde ilerleyeyim diyor. Ona da saygı duyuyorum. O şekilde de yapabilirsin. Tabii ki her zaman her videomda söylediğim gibi beni tanıyanlar bilir. En güzel yöntem sizin kendinizi en rahat hissettiğiniz yöntemdir. Ama burada en çok mücadele edeceğimiz süreçte bu psikolojik durum. Bu psikolojik durumu arkadaşlar kendi lehimize çevirmemiz lazım. Bu bize dezavantaj olmamalı. Bu bizim hanemize eksi yazmamalı. Dolayısıyla bizim moralimizi, motivasyonumuzu yüksek tutabilmemiz için öncelikle bir kendimizi sevmemiz ve kendimize çok sık bir şekilde hani bizi motive edecek ödüller vermemiz lazım. Ufak ufak ödüller mutlaka kendimize vereceğiz. Vermezsek olmaz. Mutlu olduktan sonra tamam artık tatilimizi yaptık. Bir hafta, iki hafta bak kendine kadar hissediyor. Çok da uzatma tabii. Bir ay falan ben sana takıl demiyorum ama bir iki hafta tatilini yaptıktan sonra güzel bir plan. Planları yaparken de şuna dikkat edin. Ya böyle olmayacak uçuk hedefler koymayın. Kendinizi bir sıkıştırmayın abi. Zaten biliyorsun, sen biliyorsun. Senin zamanla yarışman yok. Senin bir senen var ya. Zaten bir sınava girmişsin yani problem yok. Öyle bir ayda şunu bitireceğim, bir ayda bunu bitireceğim. Geri kalan 10 ay ben sadece tekrar yapacağım. Yok, yok ona girme. Rahat rahat geniş aralıklarla koy. Geniş geniş ya, vaktin var. Çünkü bak ufak hedefler koy ki ulaşınca mutlu ol. Şimdi ben koydum. 2 ay sonra ben bunu bitireceğim.
2 ay ne yapacağım? 2 ay ben neyle mutlu olacağım? Çalışmamın karşılığını alabildim mi ben nereden göreceğim? Değil mi? O yüzden kendine ufak hedefler koy abi. Ufak hedefler. Mesela nedir? 3 günlük, 5 günlük, bir haftalık. Yani öyle bir aylık majör hedeflerin tabii ki olur ama alt hedeflerin de olsun. Ulaştıkça moral bul, motivasyonun kendine gelsin. Aa evet ben bu işi yapabiliyorum de ve mutlaka bakın mezun sürecinde arkadaşlarınızla görüşmeyi ihmal etmeyin. Sizinle birlikte mezuna kalan arkadaşlar edinmeniz burada çok önemli. Mezunlar Birliği gibi <laughs> bir şey oluşturabilirsiniz yani. Çünkü mezunun halini mezun anlar, konuşamadım. Mezunun halini mezunlar anlar arkadaşlar. Yani üniversite giden bir arkadaşınızın üniversite anılarını bu süreçte dinlemeniz sizin için moral bozucu olabilir. Ben olsam istemezdim yani. Dolayısıyla üniversitedeki arkadaşlarınızı şöyle bir yıl falan bir rafa kaldırabiliriz arkadaşlar. Yeni arkadaşlar edinelim. Bu mezun olma sürecini yaşayan, sizle aynı dertleri paylaşan insanlarla burada arkadaşlık etmeniz, onlarla birlikte vakit geçirmeniz, hatta onlarla birlikte bu pandemi süreci biterse kütüphanelere gidip beraber çalışmanız falan sizler için çok faydalı olabilir arkadaşlar. Bunlara dikkat edelim. Dediğim gibi mutlaka sadece böyle şey gibi ödüller de düşünmeyin. Bu süreçte mesela mezuna kalan arkadaşlarımın diyet, spor falan bu tarz şeylerle kendilerini kasmalarını kesinlikle tavsiye etmiyorum. Zaten üzerinizde bir stres var. Bir de yok kilo aldım, şu oldu, bu oldu. Tamam tabii dikkat edin ama hani öyle kendinizi daha da strese sokacak başka şeylerden uzak durun. Kendinizi en iyi çalışabildiğiniz yerde çalışın. En iyi sevdiğiniz kitaplarla, en sevdiğiniz kaynaklarla çalışın arkadaşlar. Burada mümkün olduğunca en çok dikkat etmeniz gereken şey psikolojinizi iyi tutmak, iyi çalışmak, motive olmak ve sevdiğiniz insanlarla görüşmeyi unutmayın diyorum. Videoyu burada bitiriyorum. Başka sormak istediğiniz soru varsa yorumlara yazabilirsiniz. Instagram adresime ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Niye yorumları buraya, Instagram'ı buraya gösterdim ki? Neyse. <laughs> Tabii burada KC falan yok. Yakında bir kağıt yapacağım, çıkartacağım böyle. Instagram adresimi yazdığım. Kurgu yapmadığımız için bu kanalda. Neyse evet arkadaşlar videoyu sonlandırıyorum. Sormak istediğiniz bir şey varsa bana ulaşabilirsiniz. Hoşça kalın.